Benim çıkmam lazım.
Anlamadım, geri mi verdin?
Çok insan anlayamaz eski musikimizden.
Aa, sen iyice delirdin valla.
Ve ondan anlamayan
Kız şunun sesini kafam şişti. Patronun seni saymış, incelik göstermiş, ta evine kadar hediye yollamış. Yapılır mı kızım böyle, ayıp vallahi ya.
Anne, anlamıyorsun. Bir insan durup dururken niye hediye yollar sence?
Ne bileyim. Defilede çalıştın ya, belki ödül gibi bir şeydir. Ay seni beğeniyor olamaz mı? Kötü bir şey mi bu? Böyle fırsatlar her zaman insanın ayağına gelmez. Akıllı ol biraz. Adam koskoca şirketin varislerinden biri. O kurs senin, bu kurs benim dolanacağına kafanı kullan.
Aa, İnanmıyorum artık, pes vallahi. Koskoca tek holdingin veliahtı kızıma vuruldu diyeceksin neredeyse.
Demeyeceğim, öyle zaten, besbelli. Aptal kız. Kafanı duvarlara vurursun.
Neredesin sen?
Sen neredesin?
Niye aramadın?
Sen niye aramadın?
Çok özlemişim. Gidelim buradan.
Gidelim.
Evim birkaç sokak ileride.
Öyle mi?
Evet.
İstersen bırakayım.
Peki ya ben seni bırakmazsam ne olacak?
Düşünürüz.
Çok güzel.
Sen daha güzelsin. Çok seviyorum seni. Delicesine kıskanıyorum. Her şeyden, herkesten. Bizim bir an önce evlenmemiz lazım. Anneme söyleyeceğim, hemen size gelsin bu iş resmileşsin.
Nedir bu?
Beğenirsen senin olabilir.
<laughs> Aa, harika. İnşallah bedeni de bana olur. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.